Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Müdürü Serhan Yenigün. Bugün biraz borsa ağırlıklı, hisse senedi ve son gelen şirket haberleri ağırlıklı bir video ile karşınızdayız. Çok fazla tabii ki şirketlerle ilgili haberler, kamuoyu açıklamaları geliyor. Piyasalarımıza şirketler bu bildirimleri yapmak zorunda. Halka açık şirketler önemli bir gelişme olduğu zaman. Fakat biz bunlardan birkaç tanesini, bir de şirket sunumu yayınlandı yakın zamanda Tüpraş'ın, onu biraz konuşacağız. Türk Telekom'la ilgili bir haber akışı oluştu yakın dönemde. E, nedir? Levent Yapılandırma Yönetimindeki e, hisselerin, ki bu bankaların ortaklığında kurulmuş bir şirket, e, hisselerin e, Türkiye Varlık Fonu tarafından bir nokta altmış beş milyar dolarlık bir tutar karşılığında alınacağını, e, bu haberi zaten paylaşılmıştı. Bu işlemin gerçekleştiğini görüyoruz. E, artı yine Türk Telekom bir temettü açıkladı. Hisse başına yaklaşık bir lira kırk iki kuruşluk bir temettü açıkladı. E, bunu da Mayıs ayında ödeyecek. Toplamda da dört nokta doksan beş milyar lira gibi bir temettü dağıtacak. Buradan da yine yapılan anlaşma gereğince bankalara bir pay ödenecek ve e, burada yaptığımız hesaplarda en yüksek e, tutardaki e, geliri buradan Akbank'ın yaratacağını görüyoruz. Tabii bunlar daha önce vaktiyle e, Türk Telekom'un e, yüzde elli beş hissesinin alınması karşılığında verilmiş olan bir takım krediler var. O kredilerin karşılığında elde edilen hisse senetleri ve bunların karşılığında şimdi ödenecek olan satın alma bedeli ve temettü tutarlarıdır. dokuz buçuk hatta dokuz nokta altı milyar lira gibi yaklaşık olarak e, hisse satışından gelen tutar artı temettü olacak şekilde Akbank'a bir gelir girişi e, sağlanacak bu işlemden. Garanti Bankası'na yine yaklaşık altı milyar lira, Yapı Kredi'ye bir nokta üç milyar lira, Vakıfbank'a bir nokta bir milyar lira, Halkbank'a dokuz yüz seksen yedi milyon lira gibi e, nakit girişleri sağlanacak. Burada bu ortaklıkta Levent e, Yapılandırma Yönetiminde İş Bankası'nın da ortaklığı var. Denizbank'ın da başka birkaç daha diğer ortaklar da var. E, fakat burada hani dikkat çektiğimiz bizim tutarlar, önemli rakamlar bunlar. Türk Telekom'un da bir kısaca grafiği üzerinden gidelim. Burada e, bir tobo oluşumu oldu. Daha boyun çizgisi kırılmadı. Hani bunun boyun çizgisini şöyle yatay bazda bakarsak e, bugün test edilen yerler gibi on elli civarı gibi düşünebiliriz. Bu seviye üzerinde Türk Telekom'da da e, teknik açıdan bir güçlenme mümkün. Temel tarafta bunu destekleyebilecek ne var? Satın alma işleminin tamamlanmış olması, artık bu konudaki belirsizliğin kalkmış olması bankalar için ayrı bir hikaye yaratıyor, Türk Telekom için ayrı bir hikaye yaratıyor ve Türk Telekom için de bir rahatlama e, yaratacağını düşünüyoruz. E, bu anlamda da şirket hisselerinin e, burada da bir destek bulmasını ve en azından belki bu Aralık ayında on bir doksana kadar bir yükseliş olmuş ya da işte on bir elli on bir doksan bandına o seviyelerin test edilme ihtimali var Türk Telekom hisselerinde de önümüzdeki dönemde. E, bu haftalık yatırım finansman olarak e, kanalımızda yaptığımız sunumumuz buraya kadar. Şirketlerden ve e, biraz borsanın genelinden bugün bahsetmeye çalıştık. E, makroekonomik konularla ilgili gelişmeleri daha çok çarşamba günleri e, paylaştığımız videolarda e, aktarıyoruz.
Videolarımızı takip ederseniz, bildirimleri açarsanız da bu içeriklerimizden yayınlandığı zaman hızlıca haberdar olabilir ve takip edebilirsiniz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı günler dileriz.